Seninki benimkine takıldı. Çıkardım.
Hop hop. Beyler dikkat edin.
Enişte sen ayır, ben şeyi kurtar ya.
Ben nasıl ayıracağım ki?
Allah elime geç.
Ben şöyle olur. Ha sen şurada.
Oo, şunlara bak la.
Neyi?
Aha. Gene geliyor çavuş.
He.
Siyah benim.
Ulan bu ne lan? Sanki hazır bekliyor ha. Bu ne? Hazır mı?
Aşağıda dalgıç var ya. Takıyor, dalgıçlar takıyor çavuş.
O ne lan?
Haydi kuzum, derya kuzusu bunlar.
Çavuş motoru yok mu aletin?
Oha.
O ne? Bir tane çıktı lan.
Bir tane.
O benim galiba.
Onu nasıl alıyorsun çavuş hemen?
Ahmet değil, şunu içine at ya. Orada balık var.
Böyle çavuş.
Bak siyah. Görüyor musun? Siyahlar benimkiler.
Koparıyoruz.
Ha çenesini koparıyorsun değil mi?
Kancayı bir türlü çıkaracağız işte.
Nasıl? Ne bu? Uskumru mu? Ne diyordun buna?
Uskumru.
Ya koçum benim be.
Oğlum şunu çekin elimi.
İyi zil ısıtak ya.
Vallahi.
Mehdi sen hamsi mi tutuyorsun? <laughs> Tanju bayağı profesyonel ya. Bayağı iyi atıyor ha.
Bunlar ya. Hakan çıkar şuradan çıkar.
Şuradan bir çıkarabilsem, elimle çıkarabilsem.
Heh, bu da karışmış birbirine. Balıklar. Daha sonra hepsini dolu göreceğiz he. Ya Tanju'ya bak hemen.
Altında çavuş.
İki he doğru. Bir beşli tuttun sen değil mi?
Bir beş.
5'te 5 bir tane de bir tane çıktı değil mi?
Ben tutamadım daha ya.
Bir de herkes de aynı. Ya bak çok yakınsınız ya Tanju. Çok yakın olduğunuz zaman abi olmaz böyle birbirine takılıyor bak.
Ne bileyim herkes pat diye öne attı çavuş. Bekleyeceksin. Tamam kaptan dönsek olur. Benim 6 tane var. Rakıyla yeter.
Bıçak kimde var? Bıçak. Oo.
Ha?
Ulan bıçağı verin yok.
Mehdi, Mehdi al onu Mehdi. Mehdi al çabuk.
Ulan çabuk Ulan bu bismillah edin lan.
Aç şuraya bıçak at. Aç şuraya bıçak at çabuk.
Nereye?
Şuraya.
Sana mı?
Na oraya at oraya. La önünden. Ha, ha tamam. Şimdi kurtardık dur.
Ne oldu?
Aha buraya girdi amına koyayım. Şimdi bir dakika.
Benim ağaç şuradan tutarak ben şuradan. Şunu çıkar.
Var mı çavuş? Nereden hissediyorsun onu? Bu nasıl kapanıyor çavuş?
Buraya takılacak.
Aşağıya sola çek çavuş ha. Şu ortası var ya çavuş. Şu.
Baş.
Ha. Şimdi geldi çavuş.
He. Yakala. Yakala Joe.
Birinin anından.
Ama şeyini anlayabiliyorsunuz mu yani 5 tane mi 3 tane mi?
Yok çavuş.
Fermi bıçağı versene.
Ha?
Ya adam da yerimi almış. Bıçağı kes şunu geç ya. Bıçağı kes şunu geç.
Tamam gel gel.
Ya ne balıklara bismillah mi edeceğiniz?
Bıçak nerede beyler? Bıçak.
Arif'te.
Arif getir Arif.
Bak çavuş nasıl geliyor bak.
Bir tane mi?
Bir tane.
Allah.
Ha.
Bu körü de göbenden yakalamışım galiba.
Oo, o nereden yakalıyor? Yo, yo, yan çenesinden ya.
Bıçağı şuradan. Abi şu benim de ben şunu bir alayım. Şunu da vur.
Arif dikkat abi.
Bunlar manyak balıkçı ya.
Eski Karadenizli olaraktan.
Bu intihar etmiş galiba.
Vallahi.
Lan ilk zamandan acayip millet şey yaptı ha. Lan ne atıyorsun sen?
Amına koyayım. Allah'ını seversen amına bak. <laughs> Amına balık gelmezse anasını sikerim onun.
<laughs> Şu dibine bak 50 tane.
Ulan.
50 tane at ya.
Amına koyarım onun, ona balık gelmezse.
Evet yine
Ulan ilk attığında iyi yakaladı millet abi.
Ya.
Herkes bir şeyler aldı. Arif ne tutuyor? Hamsi.
Belki hele gel ya.
Ne oldu?
Ha ne var da taktın buna ya?
Çok yakın atmayın beyler, yakın atmayın. Tanju seninkini şu köşeye koysan olmaz mı?
Gel bir çavuş şuraya.
Kemal yine takılıyor yukarıda.
Bırak biraz daha uzatsın ya. Yakın atmayın beyler, yakın atmayın.
Çek şunu şuradan.
Hey Tanju abi yapsana.
Ne oldu?
Al şunu oldu.
Ne yapıyorsun? İnce ince mi şey yapıyor?
He çavuş yavaş yavaş ince ince çekiyoruz.
Abi bir taraftan şuradan gireyim.
Hayır yukarı doğru değil mi?
Ben şu çekin. Ama o siz niye tutamıyorsun lan?
Yok yok gitti balık.
He?
Balık gitti.
Değil mi ya?
Balık bitti ya.
Şimdi bok yapar devam.
He?
Aha geldi geldi buna geldi.
Abi direkt yakalayamam.
Geldi mi? Nereden anladınız? Bir tane falan mı acaba? Hava gazı. <laughs> Ah!
Atayım mı Deniz? Ne oldu?
See you, see.
Ya at sen kendin at. Kendininkini at Tanju. O tutamasa da sen verirsin ona bari.
Amına koydum ich bin am Kämpfen. Yardım edeyim mi?
Bırakma lan.
Bu ne yapıyor? Çekemiyor ya.
Çekemiyorum, çekemiyorum.
Bak çavuş bak bak.
Bu ne oldu?
Lup nereye düştü görüyor musun?
Soll ich helfen?
Bunu nasıl atıyorsun oraya?
Fırlatıyorum böyle.
He. Bu nereye takılmış bunu?
Hadi Deniz hadi.
Allah ben yakaladım.
Hadi Mehdi.
Aa geldi.
Mehdi yakaladı.
Aha gidik gidik.
Deniz gel Deniz.
Yardım edin bana.
Deniz iki taneyi çekemiyorsun ha.
Deniz langsam hoch, langsam hoch.
Gidik gidik.
Langsam hoch, ab. Stopp.
Aha Arif hadi koçum.
Benim onlar.
Pass auf, eline dikkat et. Eline dikkat et.
Yine mi yakalandım?
Sen iyi uzak atıyorsun Arif. Aha Arif'e bak 3.
Arif.
Koçum benim be.
Hani Arif'inkiler oğlum?
Arif yok şey. İnanılmış onlar ya.
Kemal şunu bir ayırın ya takılmadan.
Takıldı bak bak.
Aa.
Ya bunlar film ya. Atamıyor ki bunlar daha.
Uskumru mu bu?
Uskumru çavuş.
Tadı nasıl? Rakıyla güzel. Rakıyla gerçekten güzel içiliyor yani. Bu eziyet işi ya.
Harika.
Bayağı eziyet ya.
Sen ne diyorsun çavuş ya?
Mehdi bıçak nerede? Bıçak.
Arif'te.
Bende.
Sen de mi?
Bende de var.
Aha Deniz de bayağı gayret ediyor ha. Aman Deniz elini kanatma abim. Kopartar elini aman.
Fazla dolaşmamış ama.
Hadi Fikri Bey seni çekiyoruz evet. Kayıttayız Manasman'ın gururu.
Yok çavuş bu boş.
He.
Boş boş.
Niye bu kadar esniyor bu ya? Ağır mı?
Tabii zorluyor çavuş.
He?
Kurşunlar var ya.
He.
O ne yapmış lan? Onunkiler nasıl çekiyor?
He?
Adam balık çekiyor hiçbiri.